Karlı dağlar. Dostum, dostum, Efendim. Kurban olam. Ne olacak sen ol artık. İki saattir karlı dağları geçemedik. Dostum, burada şarkı yazıyor, tamam mı? Ha, boru değil. Karşında yer olsa iki saniyede yazarım. Ama karşımda kıllı bıyıklı sakallı adamlar var ya. Değil abi? Zeki abi ölmüş. Nerede kalmıştım be? Karlı dağlar demiştik evet. ya abi. Doğru. Yaz. <laughs> Karlı dağlar kurban olan yol ver geçen. Vallahi bulduk yaz bunu. Olmaz abi. Yaz yaz. Niye? Barış abi söylüyordu bu şarkıyı. Yapma ya. Yapma Su değil hakiki hatta çalalım bak. Ver gitar abi. Kurban olam, yolları geçen, sevdiğimi son bir yol yakından bir... Tamam yahu, kestik tamam, anladım. Olsun. Biz de buna benzer bir şey yaparız. Ver gitarı. <laughs> Bu ne biçim gitar ya? Abi teslim. Devam et. <laughs> Kurbağa olan Boy ver geçem kurbağa olam boy ver geçem Kurbağa ile alakası var abi. Dinle hikaye şu. Şimdi Anadolu'da bir kurbağa varmış. Tamam mı? Çok tırsakmış. E sonra bunun dereden karşıya geçmesi gerekiyormuş ama geçemiyormuş tırsak ya. Cesaret istiyor. Hah. Arkadaşa demiş ki: "Kardeş bakar mısın? E deriyi geçeceğim de e, sen bir boy verirsen ben ondan sonra geçeceğim." demiş. Nasıl? Kurbağa ne alaka? Kurbağanın Anadolu kültüründe bir yeri yok. Olur, Bize olur. olur. Yaz, yaz, güzel bir şey. Olur, yaz. olur değil mi Zeki abi? Yaz, yaz, güzel. Zeki abi ölmüş. Olur, siz hiç merak etmeyin. Ver gitarı. Kurbağa olam, boy ver geçem. Kurbağa olam, boy ver geçem. Kurbağa olam, boy ver geçem.